Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğum gibi yeni bir videomla yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikol'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeği saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bir günlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipte kalın. Tarzı kalın.